Son, iki, üç, dört. Herkese merhabalar. Bu bölümde ısınma hareketlerine devam ediyoruz. Bu rutinlerden biri de benim Peter Erskine'den öğrendiğim ama onun yaptığının üzerine aslında timetable gibi çalarak, yani bir metronomun içinde bütün bu sekizi, yediyi, altıyı, beşi, dördü, üçü, iki, biri çaldığımız bir versiyon olacak. Yine burada unutmayalım ki bunu her seferinde hatırlatmak gerekiyor. Yani pad'de çıkaracağınız sesler çok önemli. Yani buna vurmanıza çok böyle bir şey yapmanıza gerek yok bu şeyleri. Isınma hareketleri bunlar. Kendinizi rahat bırakın. Pozisyonunuzu düzgün alın ve yine şöyle başlayalım. Metronomu açtıktan sonra bunları önce tek tek çalışalım ki şeyi algılayabilelim. Yani sekiz, yedileme, altılama, beşleme, dört, üçleme, iki, bir. Bunlara bir tek tek bakalım. Bir metronom açayım. Metronomu elliye ayarladım. Ne çalacağız? Sağ elimizde sekiz, sol elimizde sekiz. Bunu çalıştık. Şimdi aynı metronomu hiç değiştirmiyoruz. ellide. Şimdi bunun yedilemesini çalacağız. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç. Nasıl sayarsanız sayın. Diğerinden farkı ne bunun? Onda bütün vuruşlar aynıydı. Şimdi biz bunu çalarken aslında vuruşlar aynı iki vuruş arasına gittikçe açılacağı için, daha az vuruş çalacağımız için sekizde kalabalık, yedide açılıyor ve yavaşlamaya başlıyor ellerimiz aslında. altıyı çalışıyoruz. Gördünüz mü o yavaşlamayı? Şimdi burada kafamızda başka şeyler oturmaya başlayacak. O yüzden bu da bence çok önemli bir hem ısınma rutini hem de kafamızda ritmik olarak bir şeyleri oturtması açısından önemli bir çalışma. Şimdi beşe bakalım. Yani yine iki vuruş arasında bu sefer beş oturtacağız. Nasıl sayalım? üç iki sayalım. bir iki üç bir iki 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 bir iki üç bir iki.
bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Yani bu hikayedeki en önemli şeylerden biri bütün bu vuruşların aslında birbirine eşit mesafede olup o bir vuruşun süresi kadar bir yere yayılması. dört, üçe gelelim. Üçleme yani. iki, bir.